Arkadaşlar, Önce Makine'den herkese selamlar. Bildiğiniz üzere Karaşimşek makineleri yaklaşık 5 yıldır piyasada üretime ve sarıma devam etmektedir. Bu görmüş olduğunuz Karaşimşek Pro modelimiz yaklaşık 1-1,5 ay önce piyasaya çıktı. Ama bundan önce de diğer modellerimiz vardı. Arkadaşlar, Karaşimşek ürünleri tamamen patentlidir. Yani bütün civatasına kadar, deliklerine kadar her yerin üretim hakkı sadece Önce Makineye aittir. Bu sebeple piyasada bulunan çakma kara şimşeklere dikkat etmenizi öneriyorum ve bununla ilgili de video çekiyorum. Bildiğiniz gibi bu Karaşimşek Pro'yu biz geliştirerek diğer Terminator kasada bildiğiniz gibi burada küçük bir kızak vardı. Kasa daha küçüktü ve çalışma prensibi biraz daha farklıydı. Şimdi biz bu kasayı kuvvetlendirdik. Bunun üzerine piyasada bunların çakması çıktı. Özellikle dikkat etmeniz gereken makineyi alırken önce makineye sorarak almanızı tavsiye ediyoruz. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken makinelerin altında şu büküm yerleri diğer makinelerde yoktur. Çakmadır yani o makine kesinlikle. Aynı şekilde burada kullandığımız metrik 8 cıvata yerine metrik 4 cıvata kullanılmıştır. Ve yine makinenin farklı yerlerinde şu yayın takıldığı yerde ufak bir parça vardır. Blok şurada bizim kullandığımız alyan vidalar yoktur. Onlar konulabilir ama buradaki kalıbımız diğer kullanılan kalıplar farklıdır. Biz burada kalıplarda gördüğünüz gibi tütün, toz tütün tahliye yerleri bırakırken onlar da yoktur vesaire. İşte burada bizim kullandığımız kesim şekli budur. Onlar da daha farklıdır kesim şekli gibisinden farklı farklı özellikler vardır. Çakma makineleri kullanan arkadaşlar bize geldiğinde makinelerini çöpe atıp yenisini alıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Karaşimşek Pro ve Önce Makineye danışmadan kesinlikle makine almayın. Önce Makine ve belli şehirlerde bulunan ana bayileri bu makineyi sadece satışını yapan kişilerdir. Makineyi almadan önce iyice araştırın. Önce makineye hangi şahıslar bayilik yapıyor ya da geçmişini araştırmadan önce bizlere mutlaka ulaşın arkadaşlar. Çakma makinelerden, kopyalardan uzak durmaya dikkat edin. Bu Karaşimşek Pro'dur arkadaşlar.